Tüm zamanların en çok merak edilen sorusuyla başlamak istiyorum. Piramitler nasıl inşa edildi? dört bin beş yüz yıl önce inşa edilen bu yapıların nasıl yapıldığı birçok tartışmaya sebep olurken akıl almaz bir matematik kullanıldığı şüphesiz ortada. Mısır piramitleri adına yapılan kişinin doğum gününde ve tahta çıktığı tarihte yılda iki kere güneş alacak şekilde inşa edilmiştir. Ve o koca blokların, yani yirmi ile seksen ton arasındaki blokların metrelerce yükseğe taşınması büyük bir matematik gerektirir. Demek ki binlerce yıllık tarihi olan bu piramitler matematik sayesinde ayakta kalmayı başardılar. Peki bizi ayakta tutacak matematik ne? Hadi gelin bu sorunun cevabını Kemal Sunal'ın bir filminden örnekle başlayalım. Kemal Sunal, Sakar Şakir filminde bir veresiye defteri satıyor. Kiloyla satıyor ama. İçinde elli bin liralık borç olan defteri elli T L'ye vermiş oluyor. Mahalleli seviniyor buna ama kendinizi bir de market sahibinin yerine koyun. Market sahibinin yerinde olsanız tahmin edebiliyorum ki ufak bir hüzün içinde olacaksınız. Günümüzde hala veresiye defteri mantığında, yani tek, tek merkezde toplanan birçok sistem var. Bu sistemler bizim güvenliğimizi, güvenilirliğimizi ve sürdürülebilirliğimizi bozmaktadır. Peki şimdi gelin sizinle bir örnek yapalım. Ben market sahibi olayım, siz de mahalleli. Ben size birçok defter dağıtıyorum ve bu defterlerde e, benim defterimle bağlı. Yani hepimizin defteri birbirine bir ağ ile bağlı. Bu defterlere ben ne yazarsam, kendi defterime ne yazarsam sizin defterlerinizde de aynısı yazıyor. Ve bu salonun yarısının defteri yandı diyelim. Geriye ne kaldı? Diğer yarısı ve benim defterim. Yani yüzde elliden fazlayız değil mi? Bu ne demek biliyor musunuz? Yanan defterlerin yerini geriye kalan defterler ve benim defterimle çok kolay doldurabiliriz. Blockchain teknolojisi işte bunu sağlıyor. Bizi kurtaracak matematik işte bu. Piramitleri yapacak matematik unutuldu. Evet ama bizim unutulacak artık hiçbir şeyimiz yok. Çünkü silinemeyen bir sistemle karşı karşıyayız. Unutmak demişken biz sadece matematiğimizi mi unuttuk sizce?
Matematiğimiz eksik olsa da güvenimiz tamdı birbirimize. Aslında sadece güven eksikliğimizi tamamlamak için çırpınıyoruz. Bu güven eksikliğimizi icatlar e, dahilinde tamamlamaya çalışıp bir şeylerle o güveni yerine koymaya çalışıyoruz. İcatlar ihtiyaçtan doğar kelimesi aslında hüzünlü bir hal almış olsa da bizim için geleceğin kapılarını araladığı için küçük bir tebessüm ettiriyor. İşte bize bu duyguları yaşatan şeyin adı, yani matematiğin yeni hali blockchain. Birbirine bağlı bloklardan oluşan bu sistem iki bin dokuzdan bu yana hiç hata vermeden çalışmaktadır. Ama öyle böyle bir çalışma değil. yedi yirmi dört çalışmakta ve tık bile dememiştir. Kırılması için, yani birbirine bağlı bloklar var ve bunların kırılması içinse bir sistem daha geliştirilemedi. Siz kırmak ister misiniz? Ben size biraz ipucu vereyim isterseniz. Siz kırıp kırmayacağınıza kendiniz karar verin. on dakika içerisinde dünyadaki bütün zincirlere erişip, tüm zincirlerin şifresini kırıp ve yüzde elli birlik bir kısmının bloğunu değiştirmeniz gerekiyor ki bu sistem karışsın. Yani hesabınıza on milyon T L geçirebilirsiniz bu şekilde. Ancak tüm dünyadaki herkesin bilgisayarını on dakika içinde kırabiliyorsanız zaten on milyon T L'ye de ihtiyacınız yok demektir. Var mı denemek isteyen peki bunu? Kendinden önceki ve sonraki bloğun adresini tutan bu veri dolu kutucuklar aynı zamanda şifreli olup herkesin gizliliğini de korumaktadır. Yani Ahmet'ten Ayşe'ye bir para gidiyor ama sadece bunun datasını görebiliyorsunuz. İçindeki miktarı Ahmet ve Ayşe'de olan anahtarla, anahtar ile sadece Ahmet ve Ayşe görebiliyor. Blockchain ile hayatımızda böyle değişiklikler olurken başka neler değişti? Gelin bir de bunlara bakalım. İşin aslı güvenden uzaklaşmış bir toplumun yerini matematiğe olan güven ile telafi ederek şeffaflık kazanmış, ayrıca geleneksel işlemleri de hızlandırmış olduk. Hızlanan bu geleneksel işlemleri bir bakalım. Yurt dışı firmalarının birinden bir talep var. on bin ton çelik isteniyor. E bizim de demir çelik fabrikamız var. Biz de bu ihtiyacı karşılamak istiyoruz tabii ki. Şimdi akıllara gelen ilk soru, ya ben ürünü gönderdiğimde paramı alamazsam? Ben paramı alamazsam büyük ihtimalle batmış olurum. Çünkü buradan yurt dışına giden on bin ton bir demir var. Para büyük olunca bu soruyu sormamız da gayet normal tabii.
Sadece bu sorunun sürekli kafamızda dolanmaması için aracı kurumları devreye sokarız. İlk akla gelen aracı kurum bankalar. Bankalar bize güven sağlamak için belirli bir miktar yüzde alarak iki şirket arasındaki anlaşmayı sağlıyor. Nedir bu anlaşma? Belli evraklar, belli e, işlemler doğrultusunda bize ürünümüzün güvenle gidip paramızın güvenle gelmesini sağlıyor. Biz demiri gönderiyoruz. Demir karşı tarafa ulaşınca paramız da banka havuzundan bize aktarılıyor. Tabii ki bu kadar basit değil. Bu işlemler bir karış evrak, on on beş gün evrak onaylanması, kırk ila altmış gün ise bu ürünün oraya gitmesiyle iki ayı aşkın bir süreyi alıyor. Bu iki aylık süren süreci hadi gelin bir de bizim yeni matematiğimizle inceleyelim. Bu matematikte şöyle oluyor. Ben satıcıyım, karşı taraf alıcı, ülkelerin hiçbir önemi yok ve biz ticaret yapmak istiyoruz. Araya sadece bir akıllı sözleşme iliştirerek ve bunu blok zinciri ekleyerek tüm dünyanın bilgisayarlarına gönderiyoruz. Herhangi bir hata durumunda, ben malı göndermediğim durumda bütün dünya o adamın arkasında olacak. Veya ben paramı alamadığımda bütün dünya benim arkamda olacak. Yeterince zaman ve para kaybettiğimiz bu sistem, bizim yanan veresiye defterleri gibi bir bloğunu kaybetse, yani bir defterini kaybetse, bir evrağımızı kaybetsek, bütün sistem çöp olacak ve iki aylık emeğimiz de çöp, çöpe gidecekti. Ama şimdi yeni sistemimizle artık yirmi dört saat içerisinde bu ticareti gerçekleştirmiş oluyoruz. İşte bu kadar basit. Bu kadar şifrelemeden bahsettik madem, biraz da detaylara inelim. Kriptografi, blockchain'in temeli diyebiliriz aslında. Bu sistem şifresiz olsa da hiçbir anlamı, şifre, şifresiz olsa hiçbir anlamı olmayacaktı. Kriptografi, okunabilir verileri istenmeyen kişilerin anlamasını engellemek için oluşturulmuş bir şifreleme yöntemi. Bunu ilk kullanansa Sezar. Bildiğimiz Roma'nın Romalı Jules Caesar bu sistemi kullanan ilk kişiydi. Ve Sezar algoritması, Sezar şifrelemesi diye bir e, sistemi ben hala yazılımlarımda kullanıyorum. E, bu sistem şu şekilde. Size, sizin elinizde bir mektup var ve çok karışık harflerden oluşuyor. Ve mektubun sağ üst köşesinde bir sayı var. Bu sayı diyelim ki üç.
üç sayısı ve karışık harflerden oluşan bu mektubu çözmek için sadece düşünmeniz gerekiyor. Oradaki örneğin A harfi olsun. A harfi şifreli bir karakter. üç de bizim anahtarımız. Bu A harfinin üstüne o üç haneli karakteri ekleyerek asıl mektuba ulaşmış oluyoruz. Yani A'dan üç gidiyoruz. B, C, D. Denizli'nin D'si bizim mektuptaki asıl karakterimiz. Bütün mektup bu şekilde çözüldükten sonra işte anlamlı mektuba ulaşıp sorunlarımızı çözebiliyoruz ve savaşlarda birbirimize mektup gönderebiliyoruz ve kimse de okumamış oluyor. İşte kriptografi, işte matematik. Geçen haftalarda da İlber Ortaylı'nın bir konuşmasına katılmıştım. Orada çok dikkatimi çeken bir cümle kurdu. Geleneksiz gelecek olmaz. Düşündüm, acaba olabilir mi diye ama sanırım geleneksiz bir gelecek olsa da geleneklerimizi bize hatırlatacak bir matematik var. Bu matematiğin adı blockchain. Teşekkürler.